Ne gerek var? Ne gerek var? Babaanne. Seninle bir tanışalım babaanne. Çıkamıyorum lan. Lan. Çıkmam lazım babaanne. Ah. Ve ben durdurdum videoyu. Hemen iki dakika bunları yaptın. Hemen abone oldun. Bak solda bastın. Aboneyi oldun. Beğendin. Videoya devam edebilirsin. Babaanne dışarıyı izliyor. Şöyle bir gerildikten sonra babaanne. Buradayım. Babaanne buradayım. Babaanne. Gel bakalım burada bak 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 burada görme bak. Ha, ha, tırmalayayım mı seni? Bak bana sallıyor.
You've got to for me.
Ne diyorsun lan? Lanet kadın. Temizle onu. Onu temizle. Temizle. Temizlemezsen. Aa, es geçti. Aa, oraya koy. Koy. Kafanı oraya koy. Gözlüğünü ver babaanne. Babaanne gözlüğünü ver. Babaanne gel üstü, üstüne çıkalım babaannenin. Yaramazlık istiyor canım. Hop. Kendi düştü babaanne. Merhaba. Merhabalar babaanne. Ah. Gel bakalım babaanne. Bir kroşe. Dişin düştü. Iy, ıy, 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 ıy. Iy, dişi düştü. Dişi düştü. Dişi, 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 dişi. Kaç, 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 kaç. Kaç. Bu ne? Bu ne robot? Robot yardım et. Ben ne misin değil misin? Ben Allah. Allah. Allah kaç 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 geliyor. Vallahi geliyor. Aa. Ben mi yaptım lan? Aha robot mu düşürdü? Robot sen mi düşürdün? Adamsın. Adamsın. Kadın beni dövemezsin kadın. Ben senin oyuncağın değilim. Çekil. Odaları gezelim biraz. Evet. <clears throat> Ne var ne yok burada. Vay vay vay. Ben kediyim, nasıl geçemem? Nasıl geçemem? Ben kediyim, istediğimi yaparım. Ben kediyim kardeşim, istediğimi yaparım.
Her tarafa çıkarım. Babaanne de beni görmez. Hayır. Geldim geldim babaanne. Oh. Babaanne beni görmüyor. Allah. Babaanne. Ah. Düştüm dur. Aa, ben varım orada. Yoluma çıkma be kadın. Ha. Yoluma çıkma be kadın. Ha. Tırmalarım yüzünü. Çekil önümden. Merhaba. Gelme. Gelme gelme. Evet. Bana küfür mü ettin babaanne? Sanki ya sabır dedi. Babaanne bir kroşe. Babaanne biraz televizyon izleyelim. Biraz un katacağım. Neredesin lan? <gasps> Yok yok yok, bende yok, bende yok, bende yok. <laughs> Buraya gelebilir misin?
You game fun for me.
Ne diyorsun babaanne? Gözlüğünü burada unutmuşsun. Yakın gözlüğün burada. Yakın gözlüğün. Babaanne yakın gözlüğün orada dedim sana. Anlamıyorsun. Patilerimi biraz. Ben kedi değil miyim? Çıkamıyorum. Kediyim ben. Çekil. İn aşağı.
You got to for me.
Oğlum sen babaanne ol. Babaanneliğini bil. Hah. Düşüyorum aşağı. Babaanneliğini bil. Gel buraya. Al bunu. Oku bunları. Kedi nasıl eğitilir? Okumuyorsun. Bir de bana artistik yapıyorsun. Bak gözlüğün orada. Yakın gözlüğün burada babaanne.
You game fun for me.
Burada babaanne, yakın gözlüğünü getirdim sana sadece bak. Bak. Bak senin kafandan oraya sekebilir miyim? Oh, direkt sektim. Babaanne. Kedi diyelim ki böyle bir düşürdü.
You game fun for me.
Ne formu? Allah. Babaanne. Babaanneye sinsi atak yapalım mı?
Babaanne. Aa. Hoppa. Babaanne, yakın gözlüğünü verirsen bence göremezsin. Yakın gözlüğünü kaçıralım. Burada kalsın.
Oh,
<gasps> Allah geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Al bunu. Bana, bana deme kadın. Ben bir şey yapmıyorum. Ben kediyim. Ben yaramazım. Ben yaramaz bir kediyim. Gözlüğün nerede? Dişini ver. Dişin bu ne? Iy, ağzımın içinde. Ay. Kaç. Allah. Aa, gittik.